Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz dostlar? Beni sorarsanız gayet iyiyim. Neredeyim bugün? Yine kaçamak yaptım arkadaşlar. Ee, aileme geldim hemen. Şöyle bir harika ormana yürüyüşe geldik arkadaşlar. O kadar güzel ki şöyle çok sıcak değil, çok soğuk değil, mis gibi bir hava arkadaşlar. Nefes, İnsan burada nefes alıyor dostlarım. Buraya kadar gelmişken şöyle şu güzellikleri size, sizlerle paylaşayım dedim. Biraz nefes nefese kaldım tabii biraz yürüyünce, ee, ama şu güzellikleri de görünce tabii dayanamıyorum. O kadar güzel ki her taraf kartpostal gibi arkadaşlar. O kadar nefis. Bol oksijen. Şöyle göstereyim dostlarım. Eskiden burada iğde ağaçları olurdu ama şimdi yok gibi. Belki biraz daha yukarı doğru yürüsek belki oralarda vardır. Ee, bilmiyorum ama hep küçüklüğümüzde buralara gelir gezerdik, piknik yapardık, iğde toplardık, yabani armut toplardık, meyveler işte. Çok güzel geçiyordu arkadaşlar. Eh, ben de onunla küçüklüğüme döndüm buradan, <laughs> burası burayla beraber. Onlar daha ileride yürüyüş yapıyorlar. Ben anılarıma geldim arkadaşlar. Bu e, ormanın geçmişi benden belki on yaş büyüktür. Yani nereden bakarsan e, altmış altmış beş yıllık bir geçmişi var. Tabii buraya ilk geldik, ailem geldiğinde. Burada büyüdüm ben dostlarım. Bu güzellikler içinde büyüdüm. E, toprağı kerit buranın. Bakın hemen size göstereyim şöyle. Komple bembeyaz kerit, e, su tutmuyor. Hemen aşağıda ileride bir yer kazımışlar. E, gelen su bir yerleri e, basmasın diye baya baya büyük bir yer kazmış. Burada kışın yağan yağmur e, her şeyi silip süpürüp gidiyor burada arkadaşlar. Onun için böyle dereyi komple kazmışlar ta ileri aşağılara kadar.
Yağan yağmuru bir yerde biriksin diye kocaman bir yer açmışlar. Ee, ama her şekliyle gerçekten mükemmel bir yer. Nefis bir yer dostlar. Var mı orman gibisi? Yok, gerçekten yok. Bakın. Dediğim gibi sanki böyle kartpostal gibi duruyor arkadaşlar. O kadar nefis. Şöyle biraz daha ileri gideceğim. Hemen şurada bir tane ağaç var. Ee, onun meyvesi oluyordu. Ondan da yiyorduk ama var mı yok mu şu anda bilmiyorum üstünde. Bir yürüyelim bakalım, belki bulabiliriz. Annemgiler oradan e, neydi ismi? Hmm, dilimin ucunda. Yanına varasıya kadar belki <laughs> hatırlarım. Ee, ondan toplar turşu kurarlardı. Sirke yaparlardı. Gerçekten harika olurdu. Ama hiç başında yok gibi görünüyor, bilmiyorum. Şöyle gideyim. Ha, alıç. Evet evet arkadaşlar. Alıç ağacı. Şöyle yol boyu, dere boyu alıç ağaçları var. Ta ileride iğde ağaçları var. Biz baya gittik mi ta diplere kadar sonsuz ya, sanki böyle sonsuzluğa gidiyormuşuz gibi. Tabii dönmesi bizim için problem değildi. Koşturarak gidip geliyorduk. Şimdi iki adımda maalesef e, yoruluyoruz, gidemiyoruz ama e, eski de geri getiremiyoruz arkadaşlar. Gerçekten eskiyi de geri getiremiyoruz artık. Dün geldim. Dün akşamüstü geldim aileme. E, bugün e, biraz onlarla vakit geçirdim. Hadi dedim, <laughs> benim çocukluğuma gidiyoruz deyince ne çocukluğu dediler. E, ormana gideceğiz, benim geçmişimi <laughs> görmem lazım deyince bana güldüler bir sel. Çay falan hazırladı sağ olsun yengeler. E, toplandık geldik, onlar hemen şöyle göstereyim, şurada ileride oturuyorlar, hazırlık yapıyorlar. Ve ben onlardan ayrıldım. Biraz böyle sizinle yürüyeyim diye dostlarım.
Gerçekten ne günler geçmiş burada ya. Evet dostlar, ben yavaş yavaş onların yanına döneyim. Fazla uzaklaşmayayım. Burayla ailemin e, arası, yani evlerin arası e, yürüyerek üç dakika arkadaşlar. Evet, yürüyerek üç dakikada kendimizi bu güzelim yerde buluyoruz. Bütün seslerden, bütün gürültüden, her şey, stresten uzak, nefis bir yer burası. Ah. Bol oksijen de bana iyi gelmiyor. Başım ağrı yapıyor. Vallahi bak doğru söylüyorum. Ee, <laughs> akşam geldim. Tabii ki kocaman metropol bir yerden geliyorsun. Gerçekten e, nem olayı böyle şeyler. Buraya geldiğim zaman da e, sabah kalkınca bir baş ağrısıyla uyanıyorum arkadaşlar. Demek ki neymiş? Güzelim oksijenler bizden gitmiş artık. Of, şuraya bakın. Nefis. Gerçekten nefis. Artık gün batımı. Şu, şu tepelere çıkıyorduk. Şöyle burada ağaçlar görünüyor ama baya baya bir yüksek tepe burası. Keza hemen karşısı yine öyle. Bakın arkadaşlar. Şu gördüğünüz tepeleri hepsini geziyorduk. Bir beş on arkadaş olurduk. O tepeden o tepeye koşturmak çok güzeldi ya. Ha şimdi diyorum nasıl o kadar koşturuyormuşuz bu taraftan ta öbür tarafa kadar. Demek ki o zaman çocukluktu, gençlikti, delilik miydi bilmiyorum ama yani şu anda iki adımda nefes nefese kalıyorum. Buraya gelince çocuk olasım geldi tekrar arkadaşlar.
Evet dostlar. Şöyle bugün geçmişimle geldim karşınızda. Geleceğim ne bekliyor bilmiyorum ama inşallah sağlıklı, sıhhatli gelecekler olur cümlemiz için inşallah. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, güzel kalın ve bu güzelliklerle kalın dostlar. Doğaya aşığım.